Evet, Fransız basınından dikkat çeken bir dergi kapağı var sırada, sosyal medyanın gündemine de oturdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yeni dünya düzenine yön veren aktörler arasında gösterdi.
Fransız Le Point dergisi iki bin yirmi beş Yeni Dünya Düzeni başlığıyla Ocak-Mart aylarına özel bir sayı yayınladı. Çok konuşulan o sayının kapak fotoğrafı ise sosyal medyada gündem oldu. Küresel siyasette değişen güç dengelerine işaret edilirken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A B D Başkanı Donald Trump, Rus lider Vladimir Putin ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e yer verilmesi dikkat çekti. Ukrayna'daki savaş, Avrupa'daki istikrarsızlık, Orta Doğu'daki zorluklar ve Asya'daki güç savaşının ele alındığı sayıda Erdoğan yeni dünya düzenine yön veren aktörler arasında gösterildi. Son olarak Suriye'de Esad rejiminin düşmesinin ardından uluslararası basın en büyük kazananın Türkiye olduğunu yazmıştı. Türkiye'nin Suriye'deki siyasi geçişi yönlendirmede en önemli güç olduğuna vurgu yapılmıştı. Ayrıca bu durumun Türkiye'ye hem siyasi hem de ekonomik kazanç getireceği yorumlarına yer verilmiş ve Türkiye'nin küresel nüfuzunun giderek arttığına işaret edilmişti.